Ay sulanma günüm geldi de geçiyor. İyice unuttu bu bize ha. Kızesi öyle. Sardı kızlarla dedikoduya kaç gündür su dökmedi bizi. Olan bağ olay. Su dökmeyi unuttu. aklına yalayı bir anda fazla fazla foşur foşur bütün suları döküyor. Sonra da başta ayrım sızdırma. He senin tuzun kuru. Ben az daha susuz kalırsam habriye paylaşacağım ha. Ay gerçekten ya. Artık boyun bükmekten boynum ağrıdı ya. Bir anımda kafam ağrıdı. Bir susun bakayım. Bu kadar tırdır yeter. Bunun size su dökeceği yok zaten. Akşam eşi lan tartışıydı kafası orada onun. Aa ne oldu ki akşam? Uşak unutmuş evlilik yıl dönümünü. Sardı buna peş peşe lafları. Oo ortalık nasıl karıştı akşam? Ne diyorsun ya? Hiçbir şey duymadım ya. O kadar susuz kalmışım ki akşam bayıldım tabi. Hiçbir şey duymadım. E ee, anlat bakayım başka ne oldu? Ne olacak? Bağırdı çağırdı insan bir çiçek aldı dedi. E kız ben ha orada yıkıldım pittim. Daha bizi sulamaysın da heriften çiçek isteyiz. Kız yok.